Merhaba arkadaşlar. Galatasaray'ın yeni teknik direktörü Okan Buruk'la anlaştı. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Yeni sezona şampiyonluk parolasıyla çıkmak isteyen Galatasaray teknik direktörlük görevi için Okan Buruk'la büyük ölçüde anlaştı. Okan Buruk'la prensip anlaşmasına varıldı. Yeni başkan Dursun Özbek'in göreve gelmesiyle birlikte teknik direktör arayışlarına hız veren Sarı Kırmızılılar yönetim Okan Buruk ile prensipte anlaştı. Yönetim yabancı teknik adamların da yer aldığı listede kararını Okan Buruk'tan yana verdi ve tecrübeli teknik adam ile söz kesti. Resmi açıklama pazartesi günü yapılacak. Yurt dışında bulunan Okan Buruk resmi imzalar için İstanbul'a gelecek. Sarı Kırmızılı ekibin resmi açıklamayı pazar günü yapması bekleniyor. kırk sekiz yaşındaki teknik adam son olarak Medipol Başakşehir'de görev almış ve Turuncu Lacivertler ile tarihte ilk kez şampiyonluk sevincini yaşatmıştı. Buruk futbolculuk hikayesinde uzun yıllar Galatasaray formasında terletmişti. Yani uzun yıllar Galatasaray'da oynamıştı Okan Buruk. O nedenle Galatasaray camiasına da sıcak bakıyor. Ee, Galatasaray'da süren teknik direktörlük belirsizliği sona gelindi. Artık yeni teknik direktör Okan Buruk. Ve bugün zaten e, bir açıklama yapmıştı Dursun Özbek, yeni Galatasaray Başkanı ve yeni bir teknik direktör arayışında olduklarını belirtmişti. Ve e, çok da uzun bir süre geçmeden yeni teknik direktörün Okan Buruk olduğu da belirlenmiş oldu. Sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Tüm gündemden gelişmeleri aktaracağız. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.